Günaydın canlarım, günaydın, iyi pazarlar. Bugün 13 galiba değil mi? Yanlış olmasın, 13 Eylül galiba. Pazar saat 8. Yollardayım. Nereye gidiyorsun Elif ya pazar günü de? Anneme gidiyorum. Öğlende ailecek toplanacağız. Kalabalık da olacak. Ondan sonra bendenize erkenci kuş. <laughs> Çok şükür. Çıktım, dedim ki gideyim. Anneme kahvaltıya yardımcı olayım dedim. Yufka alayım, eğer açıldıysa yufka alayım. Ondan sonra börek yapalım. Ondan sonra cama işte. Öğlen gibi hep beraber. Ben, kardeşim, ondan sonra cuma. Almanya'dan teyzem burada. Efendim mesela teyzemin oğlu ailesiyle hep beraber böyle toplanacağız Allah nasip ederse. Yarın da Almanya'dan kuzenim geliyor. Oh oh böyle bollaştık, kalabalıklaştık. Çok şükür. Rabbim huzurlu kalabalıklar versin. Ailecek de kolaylıkla, sağlıkla, sevgiyle toplanmayı nasip etsin. Bu da bir bereket. Çok şükür. İyi ki varız, iyi ki beraberiz. Aile önemli değil mi? Aile. Bu sene aile yılı. Aile önemli. Ailemizi koruyabilmek önemli. Bu şartlar altında ailemizi koruyabilmek, sakınabilmek, birlik ve beraberlik içerisinde tutabilmek çok büyük de bir kuvvet istiyor aynı zamanda, bir gayret istiyor. Rabbim o gayreti versin. Çünkü bunun için uğraşan çok insan var bu aile birliğini bozmak için. Aileyi bozarsan zaten toplumda bozulmuş olur. Geçenlerde bir video paylaşmışlar grupta. Bir filmden böyle bir kare. Osmanlı zamanında geçen bir filmden. Belli ki şeyler, yani işte Osmanlı'yı yıkmak isteyen iki kişi konuşuyor. Türkçe konuşuyor. Diyor ki biz diyor Osmanlı'yı diyor işte silahla şeyle yıkamayız diyor. İçten içten yıkacağız diyor. Orada böyle geçen bir adam var. Böyle düşkün bir adam. Gel diyor. Ona böyle bir kese altın veriyor. Diyor ki bu parayı al, al, al ama diyor kimseyle paylaşma diyor. Bu sadece senin için diyor. Ondan sonra adam giderken tabii başka birisi de ona o altını verdiğini görüyor. Keseyi verdiğini görüyor. Onun yanına gelip bana da ver diyor. Hayır diyor, o benim diyor. Sana vermem diyor. Onu bıçaklıyor, öldürüyor. İşte iki kişi de bunu kenardan izliyorlar. İşte gördün mü diyor. Böyle böyle diyor. Osmanlı'yı içten çökerteceğiz diyor.
Öyle de oldu mu? Öyle de oldu aynen. Şimdi benzer şeyler bizim için de oluyor. Çünkü hala burayı istiyorlar. Hala bizim ülkemiz, hani hep coğrafya derslerinde öğreniriz ya, böyle havalı havalı cümleler, işte Türkiye jeopolitik, bir de bir şey daha vardı, jeopolitik bir şey, önemi olan çok önemli bir ülkedir. İşte Asya ve Avrupa'yı birbirine bağlar, işte çok önemlidir denizler, boğazlar. Evet, geçmişte bunu defalarca denediler. Topla tüfekle denediler. Ama başaramadılar. Çok şükür ki başaramadılar. Atalarımız, ceddimiz savaştı, bu ülkeyi, bu vatanı bize bıraktı. Atamız, silah arkadaşları, bütün şehitler hani kanlarıyla sulayarak bu özgür vatanı bize bıraktı, şükürler olsun. Bizler de bugün böyle rahat yaşayabiliyorsak hepsi, yani hepsi yedi ceddimiz. Osmanlı da içinde, efendime söyleyeyim, atamız da içinde, şehitlerimiz de hepsi içerisinde. Hani böyle kendi kendimizle de bir kavgamız var. Osmanlı'yı seven atayı sevmiyor, atasını seven Osmanlı. Hep böyle bir ayrımcılık. Zaten bunlar pompalanıyor. Zaten istenen bu. Ayrımcılık yapalım. Birbirimizi ayıralım. Değil mi? Doğru, yanlış, iyi, kötü. İşte şu partili, bu partili, işte Atatürkçü, dinci falan filan gibi. Hep böyle bir ayrımcılık destekleniyor. Ayrımcılık pompalanıyor. Neden? İşte bu taktik yani, bu taktik. Böyle parçala yönet. Böyle bölüyorlar. Biz de böyle bölündük. Ne yazık ki böyle bölündük baktığımız zaman. Böyle olduğunu görüyoruz. Ama bir şeylerin farkında olmak önemli. Neden bunu yapıyorlar? Ve ben kendimce buna nasıl engel olabilirim? Yani değil mi? Ben bir kadınım, iki çocuk annesiyim. Kendimce hayatta Rabbimin izniyle var olma mücadelesi yaşıyorum. İşte çalışıyorum, didiniyorum. Ben ne yapabilirim ki diye düşünebiliyor insan. Vallahi yapacak bir şeyler buluyor insan. İşte ben Rabbimin izniyle bu kanal oldu. İşte kendime ait bir WhatsApp kanalım var. Eğitimcilik hayatım başladı. Halk eğitimlerde eğitimcilik yapıyorum. Ve buralarda da böyle ufak ufak bazı bilinçler sokuşturuyorum araya. Minik minik öğrendiğim kadarıyla, yaşadığım kadarıyla, bildiğim kadarıyla katkıda olmaya çalışıyorum. Ha, eskiye göre mutlu musun? Valla eskiye göre her şeye rağmen, bütün dünyanın ve ülkemin şartlarına göre eskiye göre çok mutluyum. Çünkü ben elimden geleni yapıyorum. Herkesi ve her şeyi kurtaramam. Böyle bir haddim de yok zaten. Ama kendimi değiştirmek ve dönüştürmek gayretiyle evlatlarıma bir örnek olabilirim. Aileme katkıda bulunabilirim. Oradan dolayı hani kelebek etkisi. Dün eniştem söyledi.
Böyle kahvaltıda dedi ki işte Afrika ormanlarında bir kelebek işte kanat çırptığı zaman bu Amerika'ya kasırga olarak geri dönüyormuş. Neden? O kanat çırpışıyla beraber oluşan o hava devranı işte birleşe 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 kasırgaları oluşturuyor değil mi? Yani bunun gibi ne olacak ki bir kelebek kanat çırptı ya kasırga olur mu? Yani birlik bu kadar kuvvetli. Birlik bu kadar kuvvetli. Bizler de aslında beraber olursak kuvvetliyiz. Birlikte olursak bizi yıkamazlar. Birlikte olursak bizi kıramazlar. Güçlü oluruz. Ama öncelikle bunun kendi içimizde biz farkındalığını yaşamamız lazım. Kendi içimde ben kardeşime her ne olursa olsun, ya Türktür ama inancı farklıdır. Ne bileyim, görüşü farklıdır. Olsun. Aynı vatanda yaşıyoruz, aynı toprakta yaşıyoruz, aynı devletin çatısı altındayız, aynı milletin bir parçasıyız. Değil mi? Onlarla o birlik duygusunu hissetmem lazım, o sevgiyi hissetmem gerekiyor, hatırlamam gerekiyor. Ve ilaveten mesela biz elhamdülillah Müslümanız. Ben de son 4 senedir bunun farkındalığını ve bilincini çok daha iyi yaşıyorum. Çok daha dolu dolu yaşıyorum. Çok şükür elhamdülillah hep Müslüman oldum. Müslüman bir ailede dünyaya geldiğim için Müslüman oldum ama sonrasında bir şeyleri öğrene öğrene bilinçli olarak bu dini tekrar seçtim kendimce. Aklıma yattı, gönlüme yattı. Dedim ki Rabbim evet ben Kur'an'ı okudum. Doğru söylüyorsun. Bence hakikat bu. Ben bunu kalbimde hissettim. Aklımda hissettim. Görüyorum, bakıyorum şahitliğine, her zerrenin seni tespit ettiğini, bu muazzamlığa. Yani yaratımın karşısında sevgiyle eğiliyorum. Seni ben de tesbih etmeye niyet ediyorum. Ve ben de Müslümanlığı seçiyorum diye böyle kendimce bazı konuşmalar yaptım. Bir dakika ekmek alayım şuradan. Evet, ekmeğimi de aldım, simit de aldım. Ne diyordum? Ben de böyle bir şeyleri farkındalığıyla daha okuyarak, içselleştirerek, anlayarak dedikçe dedikçe Rabbimin benden istediğini birlik, beraberlik içerisinde olmamızı istiyor. İnsanlar kardeştir, Müslümanlar daha da yakın kardeştir. Ha böyle miyiz? Böyle değiliz. Şimdi bakalım şöyle dünyaya, Müslümanların haline. Nerede kardeşlik?
Yani düşmanlık içerisinde. Bütün Müslümanlar birbirlerine düşmanlık içerisinde. Öyle bir birlik ve beraberlik yok. Şimdi ben ne yapabilirim yani? Ben bireysel olarak işte o kelebek etkisi gibi değil mi? O kelebek kanadını çırpıyor. Biliyor mu o kanadı çırparken bir kasırgaya dönüşebileceğini? O gücünün farkında mı? Değil. İşte ben de bir insan olarak kendimden, çevremden başlayarak bunu sağlarsam kim bilir ne kasırgalar, neler neler oluşur, neler değişir değil mi? Öyle de olmadı mı geçmişte? Ne savaşlar verilmedi mi bu ülkede, kazanılmadı mı yoklukla, ondan sonra açlıkla, imkansızlıklarla değil mi? Yani paranın karşısında, silahın karşısında Rabbim bize başarılar vermedi mi? Verdi değil mi? Bugün bu özgür vatanda yaşıyoruz çok şükür. Ama her şeyden şikayet ediyoruz, isyan ediyoruz. Bir nankörlük içerisindeyiz, apaçık bir nankörlük içerisindeyiz. Ne yazık ki. Ve biz böyle yaptıkça şey gibi düşündüm geçenlerde. Hani dünya dediğin şey böyle bir küre şeklinde bir şey, evet. Ha, kapalı devre. Yani dünya kapalı bir devre. Dolayısıyla içindeki her varlığın dünyaya verdiği şey dünyayı belirliyor. Ve bakın dünyaya şu andaki savaşlar, kıtlıklar, düşmanlıklar, yangınlar. Yani biz dünyaya ne verdik de dünya bu hale geldi ya? Dünya güllük gülistanlık bir yerdi. Rabbim bizi bu amaçla mı yarattı? Değil mi? Ne dedi şeytan? Ha ben ondan üstünüm dedi. Ha melekler ne dedi? Bozguncu bir hani varlık mı yarattın dedi Rabbime. O da Rabbim de ne dedi? Siz dedi benim bildiğimi bilmezsiniz. Evet, biz Rabbimin bildiğini bilmiyoruz. Neden bizi yarattığını hala anlamaya çalışıyoruz, idrak etmeye çalışıyoruz. Bunu düşünmek bile güzel. Ama bu dünya yaratıldığında nasıldı ya? Nasıldı? Değil mi? Ağacıyla, çiçeğiyle, böceğiyle, her şeyle, en güzel şekliyle Rabbim bu dünyayı bizim için yarattı ya, biz yaşayalım diye. Hani ben de değil, ben de kısacık bir ömürdeyim işte, ne kadar olduğunu bilmiyorum. Yani benim babam 54 sene kaldı bu hayatta, gitti. Bilemem ben de. Rabbim hepimize bir ömür biçmiş değil mi? Bu ömürde burada kalacağız, gideceğiz. Bu kadarlık yani, bu kadarlık bir zaman dilimi için nedir bu kadar hırs? Ben kendime de söylüyorum. Sakın yanlış anlamayın. Bu konuşmaları ben kendimle de yapıyorum. Kendi kendime de öğüt veriyorum. Çünkü nefsim unutma meylinde. Nefsim hırs yapıyor, dünyayı istiyor, dünyalığı istiyor, bırakmak istemiyor. Mesela bakın ben şimdi taşınma evresindeyim. Allah nasip ederse Tadilat bitince herhalde bir 10-15 günü bulacak. Taşınacağız. 17 yıldır oturduğum annemle babamın evinden ben taşınıyorum. Bir kentsel dönüşüme gireceğiz. O yüzden taşınıyoruz. Niyetine girdik. Ve şimdi ben inanılmaz derecede konfor alanından çıkıyorum. Nefsim nasıl rahatsız, nasıl bir haller geçiriyorum anlatamam size. Bir taraftan korkuyorum. İstanbul'da kiralar malum. Hele hele tek bir kişi olarak Rabbimin izniyle Allah'ım yanımda, Rabbim yanımda ama hani bakın kiralara, merkezlerdeki hele hele böyle işte Kadıköy, Kavacık böyle böyle yerleri hiç söylemiyorum yani oralar hele lüks yerler hiç söylemiyorum. Hani normal bizim gibi insanların oturabileceği merkezde ben Çubuklu merkezde baktım. Annemler mesela buraya yakın. Hazırlığım yok ama şöyle gerçek dünyaya bakalım. Selam olsun hepsine. Şöyle baktım Çubuklu'dan önce. Bir emlakçı arkadaşım vardı. Vallahi Elif dedi, kiralar dedi 35-40 dedi Çubuklu dedi merkezde dedi. Ya ben bu kirayı veremem yani. Henüz veremem o kadar. Henüz veremem. Onu verirsem ne yiyeceğim? Böyle bir durum yani. Böyle bir durum. Böyle bir durum. Bunlara tabii bakıyorum, korkuyorum. Ne yapacağım? İki yavrum var. Nasıl yapacağız? Nasıl geçineceğiz? Ondan sonracıma şimdi baba evinden çıkıyorsun kiraya. İşte insanların anlattıklarını dinliyorsun. Ya şöyle yap böyle ev sahipleri şöyle ev sahibi. Böyle böyle yani çok çeşitli hikayeler tabii böyle insan. Sen böyle korktuğun zaman değişik değişik <laughs> ev sahibi kiracı hikayeleri geliyor. O mahkemelik olmuş, şöyle olmuş, böyle olmuş falan. Neyi korktuysan öyle şeyler kulağına geliyor zaten. Canlarım benim. Sonra niyet ettim. Yani dedim Allah sen dedim benim keseme göre, gelirime göre, hayallerime göre Allah'ım hayırlı bir ev ver. Söyledim nasıl nasıl bir şeyler de istediğimi, niyetimi de oluşturdum yani çok öncelerden. Rabbim bir yeri nasip etti. Uygun kiralı bir yer. Yani bu şartlar altında yani uygun. Hani dün Kastamonu'da bir arkadaşım var. Ona da yüksek dedi ama işte İstanbul koşullarında böyle ne yazık ki. Hani maaşlara göre değil yani bu artışlar normal değil. Çığırından çıkmış durumda her şey. Bu insanlar nasıl geçinecek? Bir emekli nasıl yaşayacak? Nasıl kirasını ve iki kişi bile çalışsan zor. Rabbim kolaylaştırsın.
Ondan sonra şimdi taşınıyoruz. Tabii böyle değişik bir hallerden geçiyorum. Nefsim almış başını gidiyor. Diyorum ki otur, nereye gidiyorsun ya? Korkuyor. Konfor alanı bozuldu. Hayatımız böyle alt üst oluyor yani. Değişiyor, bambaşka siteden işte sokakta bir eve gidiyoruz. Efendim bahçeli bir eve gidiyoruz. Daha eski bir eve gidiyoruz. İş var içinde dışında. Yani yapmam gereken şeyler var. Yolu var, yokuşu var. Annem çok üzüldü yani. O gece uyumamıştır. Evi ona gösterdiğim gece kesin annem uyumamıştır. Evet, dedim ki anne, yapacağım bir şey yok. Önceliğim kiranın miktarı. Uygun olması benim önceliğimdi. Onu bulabildim. Benim şartlarım bu. Ha, dua et Rabbim. Bolluk bereket versin. Daha güzel yerlerde yaşayalım. Herkes ister. Değil mi? Ben de isterim. Otobüs yakın olsun, marketi yakın olsun. Ne bileyim işte o koşullar aşağıda olsun isterim. Ama şu anda şartlarım bu. O yüzden şimdi öyle yaptıkça ben de kendime acıdığımı fark ediyorum. <laughs> Böyle ya nasıl yapacağım şöyle böyle, benim arkamda kim yok, babam da yok gitti işte, kocam da yok. Hani bu da çok önemli. Bizim toplumumuzda kadınlara yüklenen bu olumsuz kök inanç çok önemli. Bir kadının başında erkek olmalı. Bir kadının başında erkek olmalı. Günaydın. Bugün de kara köpek gördük. Vallahi bugün de yine mucizeler bize akacak. Vallahi ne haber aşkım? Günaydın. Bak onlar da sana korkma korkma anneciğim korkma. Şimdi şöyle. Bu çok önemli. Bu beni çok etkilemiş bir inanç, olumsuz kök inanç. Kadınların başında bir erkek olmalı. Annem hep böyle üzülmüştür. Elif'in başında erkek yok. Elif'im. Ya anne, öyle söyledikçe ben de böyle ama fark etmiyorsun ki bunlar sürekli konuşuluyor yani. Hangisine bir dur diyeceksin farkında değilsen. Ha, bunları fark ettikçe olumsuz kök inançlara dedim yok, hayır bu doğru değil. Atalarım ne demiş? İşte bir kadının başında erkek olmalı. Hayır, bu yanlış arkadaş. Bu yanlış. Bu yanlış. Bir erkeğin, bir kadının başında birine ihtiyaç yok. Bir kadının yanında ihtiyacı var. Yanında annesine, yanında babasına, yanında eşine, yanında çocuklarına, yanında ihtiyaç var. Bu bir kadını, bu inanç bir kadını otomatik olarak aşağıya düşürüyor. Otomatik olarak hep gözlenmesi, hep korunması, hep kollanması gereken bir aciz bir varlık haline getiriyor. Tamam, kadın naiftir, kadın naziktir, evet ama yani cephede O mermileri taşıyan annelerimize hatırlatırım yani kadının naifliğini bir düşününce. Mecbur kalınca kadınlar neler yapıyor değil mi? Evladını kurtarmak için arabayı kaldıran kadın var. Bunu nasıl yaptı kadın? İşte o güçle hani <laughs> muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kan da mevcuttur ya, mevcuttur yani bizim içimizde. Tamam, birbirimize destek oluruz ama başımızda birisine ihtiyacımız yok. Bu erkekleri ötelemek değil. Asla, farklı bir şey anlatmaya çalışıyorum. Bizim herkese yanımızda ihtiyacımız var. Çünkü onlar olmadığında, örneğin babam öldü, örneğin boşandım. Ne oluyor ondan sonra? Direkt kendime acıyorum. Benim başıma hep güvensiz hissediyorum kendime. Nasıl bakacağım çocuklarıma, onu nasıl yapacağım, bunu nasıl yapacağım? Korkular içerisinde geçiyor hayatım. Ne yapıyorum? Çünkü gücümü onlardan alıyorum. Gücünü bu kök inanç kadının gücünü erkeklerden alması gerektiğini söylüyor. Hayır. Kadın olsun, erkek olsun herkes gücünü Allah'tan almalıdır. Ben gücümü Rabbimden almalıyım. Fani olandan değil. Fani olanlar gidiyor işte, gittiler, ne oldu? Güçsüz mü kalayım, yaşamayayım mı, öleyim mi? Hayır, ölmek yok. Burada bir zamanım var, bunu tamamlayacağım. Bakın işim var, gücüm var, evlatlarım var, sorumluluklarım var. Öyle bir şansım yok. Hayır. Dolayısıyla ben gücümü doğru yerden almalıyım. Dolayısıyla ben kalbimin merkezine doğru varlığı koymalıyım. Ne koyacağım? Allah'a koyacağım. Allah'a koyacağım. Rabbimden alacağım gücümü. Daima Rabbimden alacağım. Baki olan o, benim her zaman yanımda olan o, şah damarımdan bana yakın olan o, her ihtiyacımı gören, gözeten, bugüne kadar vermiş olan o. Bütün nimetlerini cömertçe üstüme yağdırmış olan, lütfetmiş olan o. Rabbim, benim Rabbim verdi her şeyi. Benim Rabbim verdi her şeyi. O yüzden böyle bakarsam o zaman gücümü insanlardan almam. Çünkü gücümü insanlardan aldığım zaman, onlar gittiği zaman, hayatımdan yolcu ettiğim zaman onları güçsüz kalıyorum. Güçsüz kalıyorum. Ah, incir ağacı. Benim bahçede de bir incir ağacı. Bakalım orada ne videolar çekeceğiz. Tamamlayayım da öyle gideyim dedim. Şimdi markete geldim. Çubuklu'dayım. Böyle işte konuşa konuşa geldik. Anlamadık değil mi yol nasıl geçti? O zaman evet. Tabii şöyle de bir durum oluyor. Yani kalbimin merkezine neyi koyarsam eğer o benim sınavım oluyor. Evet. Kalbimin merkezine koyduklarımla sınanıyorum. Pervane oluyorum onların etrafında. Eş oluyor, iş oluyor. Bütün hayatım o oluyor. Evlat oluyor. Hayır. Bu nimetler bunun için mi verildi bize?
Eş nimeti, iş nimeti, para nimeti, ne bileyim ben evlat nimeti, beden nimeti, değil mi? Bunun için mi verildi? Hepsi bir nimet ve nimeti de kullanmamız gereken yerde ölçüsüyle kullanırsak bu şükür oluyor, bu gerçekten nimet oluyor. Ama verilen nimeti amacı dışında, amacı dozunda kullandığım zaman işte o zehir oluyor bana o zaman. Oradan sınanıyorum, orası sınav oluyor, orası bana hayatı cehennem yapıyor. Evet. Biz Allah'ım fark ettik, bir tövbe edelim hadi. Allah'ım bugüne kadar biz kalbimizin merkezine senin verdiğin dünyayı koyduk. Senin verdiğin nimetleri koyduk. Anneyi koyduk, baba koyduk, eş koyduk, sevgili koyduk, ne bileyim aşkı koyduk, işte evladı koyduk, bedeni koyduk, işi koyduk, kariyeri koyduk. Rabbim merkezimize bunu koyduk. Allah'ım sen bizi affet, bilmiyorduk, farkında değildik, bilinçli değildik, düşünemedik. Allah'ım sen bizi affet, bağışla. Biz kendi kendimize hayatı cehennem ettik. Rabbim kendi kul hakkımıza girdik. Biz kendimizi affettik, biz kendimizi bağışladık, biz kendimizi hakkımızı helal ettik. Rabbim şu andan itibaren son nefesimize kadar kalan ömrümde kalbimin merkezinde sen ol Rabbim. Senin olmana niyet ediyorum. Rabbim kalbimin merkezi senin yerindir. Rabbim orası sana aittir. Ben kalbimin merkezinde seninle yaşamaya niyet ettim. Amin. Allah'ım senin verdiğin nimetleri. Şimdi önce bir alanımızı çizelim. Allah'ım ben öncelikle kendi kişisel sınırlarımı oluşturmaya niyet ettim. Bugüne kadar bilemedim. Sınır nedir? Sınırım nedir? Bilemedim. Gelen geldiği gibi davrandı, isteyen istediği gibi davrandı. Kimi zaman sustum, kimi zaman hakkımı yedirdim. Allah'ım sınırlarımı koruyamadım, sınırlarımı oluşturamadım, sınırlarımı bilmedim Allah'ım, bilmeden büyüdüm. Şu andan itibaren son nefesimize kadar kendi kişisel sınırlarımı yeniden oluşturmaya, yeniden çizmeye ve bu sınırların içinde kalmaya niyet ediyorum. Ve Allah'ım bu sınırın içerisinde ben kendimle beraberim. Bu sınırlar içi bana aittir. Benim özelimdir, benim alanımdır. Buraya girilmesi benim kul hakkıma beni sokar. Bu sınırları yani misak-ı milli sınırları gibi ama sevgiyle, ama hürmetle, ama nezaketle, ama şefkatle ve merhametle korumaya niyet ediyorum. Eğer bu sınırları aşanlar olursa sevgiyle onları dışına almaya niyet ediyorum. Ben de insanların kişisel sınırlarına özen göstermeye niyet ediyorum. Amin. Ve bu sınırların dışında kim vardır? Anne baba vardır, eş vardır, evlatlar vardır, işte onun dışında arkadaşlar vardır, dostlar vardır gibi gibi gibi. Bu böyle genişler. Allah'ım ben de herkesin sınırlarına saygılı olmaya niyet ediyorum.
Ailemle de, evlatlarımla da, arkadaşlarımla da, dostlarımla da, ondan sonracıma din kardeşlerimle ve bu dünyadaki dünya arkadaşlarımla, her zerreyle, burada şahitlik ettiğim ve bana şahitlik eden her zerreyle de Allah'ım senin rızan için sevgiyle bağ kurmaya niyet ediyorum. Bakın oradaki kelebeğin etkisi beni de etkiliyor. Benim de hayatım, düşüncelerim, yaptıklarım benim de her zerreyi etkiliyor. Kim bilir neler yaptım bugüne kadar, nasıl konuştum değil mi? Nasıl, neler hissettim, ne verdim, öfke verdim, kızgınlık. Nasıl dünyaya neler verdim yani ben bugüne kadar. Allah'ım affet, bilmiyorduk. Biz bugüne kadar dünyaya kim bilir ne kötülükler verdik, öfke verdik, kızgınlık verdik, şer verdik Allah'ım bilmeden, istemeden, korkuyla yaptık bunu Allah'ım, korkuyla kim olduğumuzu bilmeden yaptık, affet bizi. Sevgili dünya, sana verdiğimiz her şey için senden özür diliyoruz, af diliyoruz. Sevgili dünya arkadaşlarım, sevgili her zerre, hepinizden ayrı ayrı tek tek özür diliyorum. Özür diliyorum. Olumsuz düşüncelerim, olumsuz duygularım, olumsuz sözlerim, beddualarım, korkularım, olumsuz frekanslarım için ben her zerreden ve dünyadan özür diliyorum, af diliyorum. Lütfen beni affedin, bağışlayın. Hakkınızı bana helal edin. Beni olumsuz etkileyen düşünceleriyle, duygularıyla, sözleriyle, frekansıyla beni olumsuz etkileyen dedikodusuyla, gıybetiyle, eleştiri, yargı, kınama, her şeyiyle beni olumsuz etkileyen her zerreye Allah için hakkımı helal ediyorum, bağışlıyorum, affediyorum. Helal olsun, helal olsun, helal olsun. Ben Allah'ım bugüne kadar korkuyla yaşadım. Şu andan itibaren kalan ömrümde sevgiyle yaşamaya niyet ettim. Sevgi kaynaklı olumlu duygularımı arttırmaya niyet ediyorum. Şükür, iyilik, güzellik, tatlı dil, güler yüz, tebessüm değil mi sadakam? Ondan sonracıma merhamet, yardımseverlik, muhabbet gibi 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 sevgi kaynaklı hangi olumlu duygular varsa paylaşmak, onları arttırmaya niyet ettim. Bugüne kadar bilmeden, istemeden korku temelli duyguları, düşünceleri hayatıma doldurdum, dünyaya doldurdum ve hayatımı ve dünyaya cehennemin olmasına katkıda bulundum. Ama şu andan itibaren Rabbim ben kendime cenneti vermeye niyet ediyorum. Bu dünyada ben cenneti yaşamaya niyet ediyorum. Kendi kendime cennet olmaya niyet ediyorum. Ve anneme cennet olmaya, babama cennet olmaya, evlatlarıma cennet olmaya, kardeşime, yeğenime, arkadaşlarıma, dostlarıma, din kardeşlerime, bütün insanlara ve her zerreye cennet olmaya, olabilmeye niyet ediyorum. Allah'ım sen hepimizi katından destekle. Biz gücümüzü sadece ve sadece her zaman Rabbimden almaya, Rabbimizden almaya niyet ediyoruz.
Evet, Rabbim unuturuz, nefsimiz var. Rabbim unuturuz, şeytan sürekli meşgul bizimle. Yani biz sana döndükçe yüzümüzü, o daha çok bizimle ilgileniyor, vesveselerini veriyor. Allah'ım biz şaşarız, beşeriz, insanız, nefsimiz var. Allah'ım bizi bizimle bırakma. Beni kendi halime bırakma ya Rabbi, ne olur. Beni benden koru Allah'ım, beni benden koru, beni benden koru. Beni nefsimden koru, beni şeytandan koru. Senden uzaklaşmaktan sana sığınırım. Kalbimin merkezine senin verdiğin nimetlerini koymaktan sana sığınırım. Kalbimin merkezine dünyayı koymaktan sana sığınırım. Bu dünyaya cehennem olmaktan, insanlara cehennem olmaktan, kendime cehennem olmaktan sana sığınırım Allah'ım. Bu dünyadan kucağımda cennetimle sana gelmeye niyet ediyorum. Amin. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Beğenmeyi unutmayın. Dileyen olursa. Paylaşmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Elif Yersel. Daima sevgiler. Allah'a emanet olun.